Kaan'ı çıkarıyorum yani.
Evet evet. Bırak biraz dolansın ama abartmadan. Hadi Bahar, hadi, hadi.
Cihangir, senin pederin üstünü başını unlu görünce fırıncı zannettim. <laughs> Değilmiş. <laughs> Ee, bütün ekmeği sen yapıyorsun. Baban lüpletiyor. Çağ değişti Cihangir. Sen de değiştir bu kafayı. Gel biz seninle köprü kuralım.
O dediğinizi yapmayacağım biliyorsunuz İskender Bey. Siz gelmezdiniz buralara. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Nüfus artınca savaş çıkıyor Cihangir. Kalabalığa para yetmiyor. Sipariş aldım, çalışıyor. <laughs> Dur sana kartımı vereyim. Al al. Herkese vermem bu kartı ha. <laughs> Adaş sayılırız be oğlum. Ha Cihangir, ha İskender. Gel beraber Atina'yı fethedelim. Bak, espri yaptım, sen de anladın. Bana senin gibi adam lazım. Hı? Yürü.
Oğlumuz İskender Efendi ile hoşbeş ediyor İlhan.
Ya çocuk nereden bilecek?
Evimize davetsiz gelmiş. Misafir değil, dostumuz değil. İnsan huylanır biraz.
Ya zaten sinirim tepemde. Edilecek laflar değil şimdi bunlar.
Cihangir'deki bu sakinlik bazen beni çıldırtıyor. Yer yarılsa ancak biraz sesini çıkartır. Sonra usul usul tın tın yürüyüp gider. Uykusuzluk her geçen gün bu oğlanı başka biri haline getiriyor.
Abi. Abi bu Katarlılar geldi ya. Ben onlara mı takılayım yoksa kızın peşinden mi gideyim? İskender'in kızını diyorum.
Kıza bak. Kız evden çıktığında bilelim. Ha yok çıkmayacaksa Hakan arasın buluşsunlar. Neydi adı?
Müjde abi. Ya kesin eski filmlerden akıllarına gelmiştir. İskender'e baksan hele ya. Film falan seyrediyor adam. Hiç ummaz.
Bu İskender bir şey yapacak Adem. Önlemini alalım. Müjde elimizin altında olsun Adem.
Abi eyvallah. Abi bak hele. Yalnız senin telefon kapalı. Ben ondan geldim peşinden.
Telefonun kapalıydı.
Gece kapatmış, açmayı unuttum. Günaydın. İskender niye gelmiş?
Meydan okumaya gelmiş İskender.
Baba?
Ekmeğimizi yemiş adam. Ayıp, haysiyetsiz. İnsan utanır biraz.
Baba ne diyorsan bana bir söylesene.
Bir şey dediği yok. Posta koyuyor. Savaş açıyor. Yolumdan çekil diyor. Başka bir şey dediği yok.
İyi de ortada bir şey yok. Niye yapsın ki bunu?
Birinden gaz aldıysa İskender kalıbının adamı değildir. İki kabardıysa iki pısar. Hep babanı taklit etmişti.
Gülay, bir sus artık. Oğlum, benim bir şey bildiğim yok. Şayet sen bir şey biliyorsan bana söyle. Adam geldi, postasını koydu. Hır hır köpürdü, bastı gitti. Ama bir şeye kımıldadılar. Onu sen bana bulacaksın. Sen bana söyleyeceksin. Benim bir şey bildiğim yok.